Phaselis, bir zamanlar Türkiye'nin güney kıyısında yer alan antik bir liman kentiydi. Şehir, M.Ö. 7. yüzyılda Rodoslu kolonistler tarafından kurulmuş ve Akdeniz dünyasının ticaret ağlarında önemli bir rol oynamıştır. Phaselis, Yunanistan, Küçük Asya ve Yakın Doğu arasındaki ticaret ve iletişim için önemli bir merkez haline getiren doğal limanı ve stratejik konumuyla biliniyordu. Şehir, deniz ile Toros Dağları'nın etekleri arasındaki dar bir kara şeridinde kurulmuş ve etrafı koruma amaçlı bir duvarla çevrilmiştir. Kentin kalıntıları şimdi Türkiye'de Antalya ilinin Tekirova ilçesinde bulunmaktadır. Phaselis, Helenistik dönemde gelişmiş bir şehirdi ve Likya Birliği'nin bir üyesiydi. Aynı zamanda Tanrıça Athena kültü için önemli bir merkez olan şehirde ona adanmış birkaç tapınak mevcuttu. Dini önemine ek olarak Phaselis, Akdeniz'deki pazarlara ihraç edilen lüks malların üretimi için de önemli bir merkezdi. Şehir, çevredeki dağlarda yetişen aromatik bitkilerden yapılan parfüm üretimiyle ünlüydü. Phaselis, ayrıca ticaret yollarını korumak ve rakip şehirlere seferler düzenlemek için kullanılan güçlü bir donanmaya sahipti. Phaselis, M.Ö. 4. yüzyılda Büyük İskender tarafından fethedildi ve daha sonra Roma İmparatorluğu'nun bir parçası oldu. Arap istilaları nedeniyle zamanla terk edilen kent, milattan sonra 6. yüzyıla kadar önemli bir ticaret merkezi olarak kalmayı sürdürdü. Antik kentin en ünlü özelliklerinden biri, her büyüklükteki gemi için barınak ve güvenli demirleme yeri sağlayan 3 limanıydı. Adlarını eski Yunan tanrıları Apollon, Athena ve Hermes'ten alan limanlar, bir yol ve kanal ağıyla şehre bağlıydı. Phaselis, dağlardan şehre su getiren etkileyici su kemeri sistemiyle de biliniyordu. Su kemerleri, taş ve kil boruların birleşimi kullanılarak inşa edilmiş ve sistemin bazı bölümleri bugün hala görülebilmektedir. Roma döneminde de gelişmeye devam eden Phaselis, zeytinyağı ve diğer tarım ürünlerinin üretiminde önemli bir merkezdi. Şehir ayrıca, doğal güzelliklerinin ve lüks olanaklarının tadını çıkarmaya gelen turistler ve zengin Romalılar için popüler bir destinasyondu. Bugün burayı ziyaret edenler, üç limanın kalıntılarını, su kemerinin sistemini ve çeşitli tapınaklar ile kamu binaları olmak üzere şehrin kalıntılarını keşfedebilirler. Antik kentin bulunduğu alan, popüler bir turizm merkezidir ve doğal güzelliklerinin yanı sıra etkileyici tarihiyle bilinir. Şehrin berrak suları ile güzel bir sahil şeridinde yer alması nedeniyle antik kentte denize girmek mümkündür. Phaselis'te deniz genellikle sakin ve ılık olup, yaz aylarında sıcaklık 20 ila 30 santigrat derece arasında değişmektedir. Su genellikle çok berraktır ve güzel bir mavi ile yeşil arasında bir renge sahiptir.
Phaselis'e en yakın havalimanı Antalya Uluslararası Havalimanı'dır. Antalya'ya indikten sonra buraya taksi veya otobüsle ulaşabilirsiniz. Havaalanı, Phaselis'te yaklaşık 60 kilometre uzaklıktadır. Araba ile yolculuk Antalya'dan trafiğe bağlı olarak yaklaşık 45 ila 60 dakika arasında sürer. Phaselis'e vardığınızda şehrin antik kalıntılarını keşfedebilir, yakındaki dağlarda yürüyüş yapabilir ve Akdeniz'in güzel kumsallarının ve berrak sularının keyfini çıkarabilirsiniz.